Ayağım parçalandı.
Bekle bekle geliyorum bekle.
Ayağım parçalandı. Gelme sakın buraya. Ayağıma bakamıyorum.
Tamam bak, pantolonu çıkar, pantolonu yukarı katla. Pantolonu yukarı katla, pantolonu.
Ayağım parçalandı.
Pantolonu yukarı katla, pantolonu. Pantolonu, pantolonu yukarı katla.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ayağım parçalandı.
Sinan abi. Sinan abi soğukkanlılığını koru abi.
Ayağım parçalandı.
Abi soğukkanlılığını koru abi, ses çıkarma abi. İçinden abi.
Ayağım paramparça oldu, hissetmiyorum.
Tamam bekle bekle Sinan abi.
Bir şey hissetmiyorum.
Sinan abi soğukkanlı, Sinan abi soğukkanlı. Soğukkanlı Sinan abi, çıkma sakın, çıkma, kımıldama yakın. Diğer tarafa gitme, diğer tarafına vuruyorlar. Bekle Sinan abi.
Allahu Ekber. Kim vuruyor?
Oradan karşıdan vuruyorlar, onlar atıyorlar. Yerdeki taş parmağımı
Benim üzerime geldi.
Aha.
Bu tarafa mı sıktılar?
Buraya tam şuraya çarptı parmağımız.
Çıkartma kafanı.